Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Elif Gökçe. Gaziantep'in Nizip ilçesinde yaşamaktayım. Bu yıl Nizip Fen Lisesi'nden mezun oldum ve 2020 YKS sınavına girdim. Bunun sonucunda 2480. oldum. Ve tercihlerim sonucunda, hayallerim sonucunda İstanbul Tıp Fakültesi'ne yerleştim. Sizin de bileceğiniz tabirde Çapa Tıp Fakültesi'ne yerleştim. Bildiğiniz üzere Covid-19 salgını hepimizi etkiledi. Özellikle de üniversite sınavına hazırlanan gençleri çok etkiledi. Çünkü hem ders çalışamıyorduk, dışarı çıkamıyorduk ve bunun sonucunda insanlar bir takım aktiviteler yaparken biz sürekli ders çalışmak durumundaydık. Ve bu psikolojiyi hepiniz gibi ben de çok iyi biliyorum. Sizin de bu yılki üniversite sınavı yolculuğunda size yardım etmek için buradayım. Bu yıl derecem.com'un mentörlerinden bir tanesi de benim. Hem kendi hikayemi hem de çevremdeki insanların hikayelerini sizlere aktarmak için sabırsızlanıyorum. Sizlere en iyi şekilde yardımcı olabilmek için, yanınızda bir arkadaş olacağım için çok mutluyum. Unutmayın, biz istedikten sonra, siz istedikten sonra yapamayacağımız hiçbir şey yok. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.